Herkese merhaba, merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugünkü konuğum e, Sayın Emre Ölmez. <laughs> Emre'ye böyle çok böyle saygılı davranıyorum. Aman korkmasın, kaçmasın, zorla ikna ediyorum biliyorsunuz. Konumuz şöyle. Biz bir tane e, fikir ürettik. Tabii ki sonra e, yani bunun yapılmış versiyonları, benzerleri vesaireleri var. Aslında her makyaj malzemesine ve her fırçaya bir numara verip onları rastgele atacaktık. Rastgele fırçalarla rastgele makyaj yapacaktık. Yani sen pardon özür dilerim, seni hiç konuşturmadım ama. <laughs>
Yok yok önemli değil. Sen gayet güzel gidiyorsun. Ben zaten...
Yani pudra fırçasıyla eyeliner denk geldi. İşte pudra fırçasıyla eyeliner sürmeye çalışacak gibi. Ama onu biraz daha basite indirgeyelim. Onları da ayrı bir versiyon çekeriz diye. Bu sefer sadece makyaj malzemelerini rastgele süreceğiz. Nasıl olacak? Kura çekeceğiz. Ben böyle e, birkaç tane renkli makyaj malzemesi, işte yani far, fondöten, işte pudra, allık olması gereken her şeyi aldım. Ama neyi süreceğimize e, za- şey zarlar karar verecek. Bu kağıtlar karar verecek ve
Zarlar mı? Zarlar?
sen de süreceksin.
Hı, tamam, çok güzel.
Senin şey e, fan, neydi?
F R P zarlar.
F R P zarlarını kullanacaktım. O yüzden şu an kağıtlara döndüm. Hazır mısın?
Hayır tabii ki. <laughs>
Normalde bu tek başına da yapılabilir ama e, ben özellikle
Ama sevgili eşim bana eziyet ettirmeyi çok sevdiği için değil mi?
yani
Özellikle <laughs> bu kamera karşısında illa.
<laughs> tacımı taktım. Ay, uzun zamandır bunu takmak istiyordum.
Maleficent mi bu?
Evet, Maleficent e, videosu şey e, galasında videosunda şey vermişti. E, dağıtmıştı Estee Lauder M A C. Teşekkür ederim tekrar. Hazır.
Peki o zaman başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Peki.
Şimdi yüzüme fondöten uygulayacağım ben. Fondöten için çıkacak olan malzemeye bakalım ne?
L'Oreal Super Eyeliner.
<laughs> Eyvah! L'Oreal eyeliner fondöten olarak.
Süper Eyeliner. Bir şey.
Aman tanrım.
Bakayım nasıl? Oo, bu biter ki.
Bitirme.
Olmaz.
Onu öyle sür, fırçayla da dağıt bari. Hepsini sürme. <laughs> Aa! Bitir artık, ne yapalım.
Yenisini alırsın ne yap?
<laughs> Ay, çıkabilecek en kötü şey çıktı. <laughs> Hani ruj bile biraz şey yani, hani bir, bir nebze iyi olabilirdi.
Maleficent makyajına yakışan bir şey oluyor şu anda sanki.
Böyle zebraya benzedim şu an.
Şimdi nasıl ya dağıtabilirim bunu?
<laughs> Bak şu sert fırça belki onu güzel dağıtabilir.
Ben e, parmak e, makyajı konusunda uzmanlaşmayı düşünüyorum. Çünkü parmakla daha kolay olacağını düşünüyorum. Buraları hızlandırırız artık.
Tamam, buralar muhtemelen hızlanıyor olacak. Ya. Ee, kaşınırsan kaşınır. Sebile. Çıkaracağım.
Yardım edeyim mi? Şöyle elimle yap istersen. Şöyle şöyle.
Bu fikir benden mi çıkmıştı, ilk senden mi?
Benden öyle şeyler çıkmıyor güzelim. Senin fikrindir. Oturup seninle video çekelim diye fikir mi üretiyorum ben?
<laughs> Ay ya. Ama senden rastgele fikri çıkmıştı. Benden de böyle bir şey. İkisini bir araya getirmiştim.
Ha ben de zar, zarlarla e, rastgele demiştim bir şeyler.
Ha bir şey yapalım dedin, onu da ben.
Doğru söylüyorsun. Demek ki benim hain fikrimmiş bu. En başından beri.
Arap bacı oldum ben. Diyor ki sanki düzgün yayamadım gibi geliyor diyor. Bir, böyle bir eyeliner hem de bu hemen anında böyle donuyor falan. Böyle bir eyeliner'ı <laughs> parmaklarıyla <laughs> ama tam böyle böyle bu boynuzlarla falan şey gibi oldum böyle iblis, cehennem iblisi gibi.
Yok olmuyor. Evet. Şimdi gelelim mi sıradakine?
Evet, gözaltı kapatıcısı.
Şunu aldım.
Lütfen gözaltı kapatıcısı. Artık bu saatten sonra zaten ne çıktığı önemli değil ki. Olan oldu yani.
Maybelline Concealer.
Bravo. Keşke demin de aynısını tuttursaydın. Gerçekten concealer çıktı gözaltlarım için. Neyse bunu yırttık. Al sevgilim gözaltlarım.
Ne bu şey mi?
Sevgili Emre, şuralara buralara sürüyorsun.
Hmm, peki. Ne yapıyorum sonra sürüp?
Küçük hanıma sormak lazım. <laughs> Küçük hanıma taktım. Tamam.
Biraz da burnunu kapattık sanki.
Yeter yeter.
Tamam peki. Ee, sıradaki gelsin.
Daha da tuhaf oldu şimdi oralarda.
Bu sefer nerene?
Gözaltı kapatıcısını böyle mi sürüyorsun?
Sıradaki. Ben mi?
Evet.
Ben <laughs>
Peki sen beni hiç böyle mi gördün mü şu görünüşte daha önce?
Hayır.
<laughs>
Yani ama bilmiyorum. Ben de her şeye parmak şey yapıp duruyorum zaten devamlı.
Tamam, parmak şey yap zaten. Yap yap.
Yapayım.
Parmak şey yap. Fırçayla da yapabilirsin. O senin bileceğin bir şey. Ee, bir saniye. Pudra.
Tut.
Oh. Zaten bunun üzerine ne sürülebilir ki daha başka?
Tarifin fondöten.
<laughs> Bunun üzerine fondöten. <laughs> Tamam. Yapalım, belki kapanır. Evet.
Oo. Çok e, hmm, bulamaç gibi oldu.
İkisi şahane oldu.
Açtı seni ama birazcık. İyi geldi.
Açtı beni. Beni daha çok sev... Seni daha çok sevdim böyle. Beni daha çok sevdin mi böyle?
Tabii ki. Evet, sen de.
Tabii çünkü sen yapıyorsun ve maskaralık yapıyorsun. Hoşuna gitti. Beni böyle çirkinleştirmek.
Sen de en çok neyi sevmiştin biliyor musun?
Neyi?
İşte bu kusursuz görünümünü seviyordum.
Bu kusursuz görünümümü çok seviyormuş yani.
Biraz biraz.
İşte eşi benzeri gözükmemiş gibi. Aa, orayı unutmuşuz, çok özür dilerim.
Aman hiçbir yerini unutma. <laughs> Kirli sokak köpeğine de benzemiş olabilirim.
Hmm. Kuyruğa ihtiyacımız var.
Şimdi gözlerime far uygulayacağım.
M A C Pudra Mineralized Skin Finish Natural.
Nereye? Pardon.
Gözlerime.
Ya, göz kapaklarına.
Evet, far olarak. Dur.
Zaten parmaktan başka bir şey de uygulayamıyoruz. <laughs> Farkındaysan yani. O kadar.
Göz üstünde pudra olabilir yani.
Bence de. Tamam.
Şimdi sıra eyelinerımızda. Eyeliner olarak eyeliner yüzümüze sürdüğümüz için bakalım ne çıkacak. Gosh yüz elli üç Flirty Orange Turuncu Ruj. Yes, o.
Bu mu? Ne, nereye sürecektik pardon?
Eyeliner olarak. Yani kirpik diplerime.
Eyeliner. Hı.
Hani ben sürüyorum ya siyah böyle. Yani yüzüme sürdüğün şey aslında sürdüğün yerler.
Hı hı hı.
Kuyruk istiyorsan nasıl kuyruk istersen. İnleyesim geldi. Gerçekten kendimi yavru köpek gibi.
Ee, o ruju bir temizlemek ist- Neyse ben onu sonra ben çekeceğim bu sefer. <laughs> Maskaraya. The Balm Down Boy allık.
Ha. Alnına sürülen şey gelmiş. İyi bari. Alnına mı süreceğim?
Ee, onu <laughs>
O zaman burada değişik bir teknik uygulamaya karar verdim. Bu tekniği şeylerden öğrenmiştim. Ee, dünyaca ünlü e, makyaj sanatçılarından Paris'te ilk uygulamaya başlamıştır. Evet, şimdi <laughs> kirpiklerinizi kapatır mısınız? Gözlerinizi. Hı. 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 Hı.
ne yapıyorsun, görmek istiyorum. <laughs>
Hı. Hı. Birazcık göz kapaklarına yaydım ama olsun yani birazcık. Zor bir teknik tabii. Kullanması kolay değil. Bu taraf özellikle birazcık olduğu gibi.
Olmuş. Ee, özellikle bu, <laughs> bu taraf olmuş. Evet.
Evet, sıradakini ben çekiyorum.
Kaş, kaşlarıma süreceğimiz şeye geldi.
Zaten buradaki malzemeye bakınca dudak kalemi falan çıkar şimdi. Maybelline Goes Colossal ya da ne? Colossal Makyaj Mascara Go Extreme.
Go Extreme Mascara da e, kaşlarıma çıktı.
Şurada bu. Hı. Bu ne? Hı. Ee, bu normalde ne?
Bu daha önce Tuna sürmüştü. Aynı şeyi yapmıştı.
Öyle mi?
Tuna'nın bana yaptığı makyajı şuradan izleyebilirsiniz. Vazgeçtim, videonun sonuna ekliyorum. Atlamayın. <laughs> Yani şey oldu, en azından kapkara suratta iki tane kaşın yeri belli oldu yani. Hani. <laughs>
Kaşlarım belirginleşti bayağı.
Sırada allık ve ruj var. Kaç tane şey kaldı? Bir eksik.
Üç tane.
Pas.
Allık olarak pastel sıfır bir kaş kalemi.
Şimdi bu hareketlerimizde yanakları daha belir
Çok, çok belli oldu. Zaten az karaydım.
belirginleştirdik.
Bunlar nasıl çıkacak? Dudak kalemi olarak bakalım ne uyguluyoruz. Ben çektim. <laughs>
Dudak kalemi.
Flormar iki yüz yirmi dudak kalemi.
Biraz titriyor.
<laughs> Dedi ki elim biraz titriyor. Yani o yüzden bu kadar kötü oluyor.
<laughs>
<laughs> Özür dilerim, elim biraz titriyor. <laughs> Ya öpmek istedim ama bu iğrenç halimi.
Böyle mi?
Evet doğru. Sırada ruj kaldı ama rujun ne olduğunu biliyoruz çünkü tek bir ürün kaldı.
Sonuncusu.
Yani Nars'ın Tropik e, farı kaldı. O da şöyle bir far. Ellerine sağlık hayatım.
Tadam!
Hayatımda kendimi bu kadar güzel hiç hissetmemiştim.
Ve karşınızda Sebi, Bebi ve kış makyajı.
O ben değilim, o ben değilim.
<laughs>
<laughs> En iyi şu açıdan herhalde böyle geyiğe falan benzedim bak. <laughs> Kapatınca. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim hanımlar, küçük hanımlar.
Küçük hanım.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Emre'ye e, ikna ettiğim için, sizlerin karşısında olduğu için çok teşekkür ederim. Gerçekten de ellerine sağlık diyemiyorum.
Ben de teşekkür ederim. Bu şekilde olacağını bilseydim daha önceden aslında şey yapabilirdim.
Yani ellerine sağlık tabii tabii ellerine. Hep o eyeliner'ın yüzünden en başta o çıkmasaydı iyiydi. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoyu e, etiketleyeceğim arkadaşlarıma söylüyorum. Emre'cim geridesin. Net çıkmıyorsun o yüzden. Evet. Ee, yalnız Emre ile ben hep böyle yan yana geldiğimizde kameranın karşısında hep şey yapıyorum böyle. Ne kadar pembe. Ben ne kadar sarıyım.
Sarı, sarı ve pembe.
Yani ben sarı, o beyaz olduğu için pes pembe.
Geçen gün paylaştığın resimde zaten görmedin mi? Sarı kırmızıyız yani.
Hep öyleyiz yani. Ee, hemen buradan arkadaşlarımı etiketliyorum. Ee, hepsini çok, hep bir sürü insan etiketlemek istiyorum ama onlar da başkalarını etiketleyebilsin diye birkaç tane etiketleyeceğim. Sevgili Deniz'in paylaştıkları ve e, Deniz'in paylaştıkları mutlaka ve mutlaka onların yapmasını istiyorum Deniz'ciğim. Merve Özkaynak. E, Merveciğim eşini ikna edemeyeceğini düşünüyorum. Şıngırdayan bu bu arada. <laughs> E, Cem yapsan ne güzel olur be ama e, yap ikna edemezsen tek başına, tek başına olmazsa bir arkadaşınla. Londra'da bir Türk kızı, e, sen de bu teklerden çokça kaçıyorsun. İnşallah yaparsın. Su, e, sen de eşini ikna edebilir misin bilmiyorum ama yapamazsan tek başına rastgele yapmanı çok isterim ya da bir arkadaşınla. Bu üç arkadaşımı e, davet ettik. Umarım katılırlar. Biz de onları eğlenerek e, izlemek için sabırsızlanıyoruz.
İzleriz.
En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs> Senle beraber hep video çekelim.
<laughs>
Çok güzel kamera arkaları çıkıyor. <laughs>
Artık hayır, hayır yok öyle yok.
Tamam ya, tamam tamam tamam, bu video bitmeyecek.
Yok işte sen hızlandıracaksın, çok hızlandıracaksın buraları.
Tamam yeter, oraları da yayma ya. Tamam ay. <laughs> İşin hakkını ver.
Hayır. Vereceğim. <laughs> Yani yok öyle. Kurtulmak. Ben bir şey yaptım mı her zaman annemin dediği gibi bir şey bir şey yapacaksan tam yapacaksın.
Çıkmayacak sonra bunlar ya. Allah kahretmesin.